Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kamplarda kullanmak üzere Barkın isimli firmadan böyle bir tane kamp mutfağı satın aldım. Bunun benim için olumlu ve olumsuz yanlarını yine kendimce bahsetmeye çalışacağım. Aynı zamanda da ürünün kullanımıyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Ürün aynı bu şekilde montajlı olarak geliyor. Bana herhangi bir sıkıntı olmadan, kırılmadan sağlam bir şekilde geldi. Bir gün deneme fırsatım oldu kampta. Eşim de ben de memnun kaldık. Ondan dolayı da almak isteyecekler için de bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Yine bu ürünü hem kampçılar hem balıkçılar kullanabilir. Ürün benim aracımın bagajına sığmadı. Bunun iki versiyonu var. Bu küçük olan, bir de bunun büyük versiyonu var. Ben normalde büyük versiyonu alacaktım. Bunu aldıktan sonra da iyi ki almamışım dedim büyük olanı. Çünkü benim bagajıma bu bile sığmadı. Aracımın üstünde benim tavan sepetim var. Oraya koyabiliyorum ya da ön koltuğa koyabiliyorum. O şekilde taşıyabiliyorum. Benim aracım Renault Symbol 2020 model. Arka kısma girmedi maalesef. Yani ölçülerini de almamıştım. Ancak ticari araçlara ve işte aracınızın bagaj ölçülerine göre bakarak satın alabilirsiniz. Özellikle ticari araçlar bagajdan indirmeden bile kullanabilir. Hatta satıcının hikayelerinde görmüştüm. Bir tane kullanıcı o şekilde kullanıyordu. Hemen kapak kısmından başlayayım. Önce ayaklarını bir takalım. Bu arada ürün biraz ağır. Bu da biraz sağlamlığından kaynaklanıyor. Bayağı kalın bir malzeme kullanılıyor. Boş hali 25 kilo civarında. O yüzden bunu taşıması biraz zor olabiliyor. Yani kamp alanlarında vesaire aracınız direkt kamp alanına yakın şekilde oluyorsa sıkıntı yaşamazsınız. Ancak uzak mesafeleri taşımanız gerekiyorsa biraz zorlanabilirsiniz. Yan taraflarda da kaldırmak için sağlam bir şekilde kulplar yapılmış. Burada bayağı bir depolama alanı var. Şöyle ürünü ben kullandığım için altına da yine malzemeler koymuştum. Farklı malzemeler taşıyabilmek amacıyla. Ondan dolayı bu evye kısmını bir poşete geçirerek koydum buraya. Burası çok kullanışlı oluyor. Ben ayakları şu şekilde takıyorum. Yani şöyle kaldırıyorum ürünü. Daha sonrasında tek kişi de kurabilirsiniz. Yardım da alabilirsiniz. Çok zorluğu yok. Yani ayaklar bence bayağı sağlam. Yani çok bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum ama yine de kurarken dikkat etmenizde fayda var. Kaldırıyorum ayaklarımın üzerine. Bu arada halı olduğu için hatta biraz kaydı. Diğer ayakları takıyorum.
Bu arada firma yeni bir firma. Yani bayağı ilgililer. Ürünü teslim aldıktan sonra da bir iki defa sordular memnuniyet ya da öneriniz falan var mı diye. İlgilerinden ben çok memnun kaldım. Yine ayrıca da bireysel olarak da farklı ürünler yaptırabiliyorsunuz. Kadrajı tekrardan ayarladım. Ayakları taktıktan sonra biraz daha büyüyor mesafesi. Metreyle ben size ölçülerinden bahsetmek istiyorum. Ayaksız hali bu şekilde 45 santim. Ayaklı olarak direkt yerden ölçtüğümüz zaman ise ortalama 83 santim geliyor. Şöyle şu kısım 38 santim. Burayı kaldırdığımız zaman da bu kısma ocak konulabiliyor. Tekli ocak sığıyor. Ortalama tüm tekli ocaklar sığar. Burası da 34 santim. Ocağın ölçü mesafesi. Yani şöyle ölçtüğümüz zaman da 31,5-32 santim civarında da burası geliyor. Şu kısımda da baharat vesaire koymak için bir alan var. Burayı şöyle ölçelim. Burası da ortalama 11 santim geliyor. Yan tarafların açılımını göstereyim. Şunu aşağıya doğru sallayalım. Direkt olarak kaldırıyorsunuz. Biraz gürültülü açılıyor. Bunun sebebi de şu alt tarafta iki tane mekanizma var. Bunlar gerçekten çok sağlam. Pistonlu sistem değil. Yani böyle bastırdığınız zaman kapanma ihtimali yok. Buranın da şöyle ölçüsünü alalım. Diğer taraflar aynı kanatlar. Burası da ortalama 43 santim geliyor. Diğer tarafı da açalım. Burası da evyenin olduğu kısım. Şu şekilde açılmış oldu. Boydan boya ölçtüğümüz zaman da 124 santim geliyor. Şu an şu ölçüsünü vermedim sanırım. Burası da 46,5 gibi geliyor. Dolap kısmında ölçülerinden bahsedeyim. Yine ölçümüz bu taraf üst taraftakilerle aynı. 45 santim derinlik var. Şöyle 34 santimde bu şekilde. Yükseklik olarak da ortalama 30-31 santim. Yani burası bayağı bir malzeme alıyor, onu söyleyeyim. Ben hem giderken hem de gelirken birçok ürünü buraya koydum. Bayağı faydalı oluyor. Bu kısımları kapatmak için şu alttaki yerlerde bir mandal gibi bir şey var. Buraya basıyorsunuz, indiriyorsunuz. Bu kadar basit. Evyenin kurulumunu da göstereyim.
Kutuyla beraber bir tane evye, bir tane de borumuz geliyor. Bunu takarak alt tarafa bir tane bidon koyabilirsiniz kirli su için. Direkt bidonun içine akar. Yine aynı zamanda da ben de bunu kendiniz almanız gerekiyor. Şarjlı pompa var. Bu da yine ürünle birlikte geliyor. Bu şarjlı pompayı kendiniz alıyorsunuz. Ve takıyorsunuz. Alt taraftan bir boru ile temiz suyu bağlıyorsunuz. Kullanımı gayet rahat ve güzel oluyor. Burada istediğiniz meyveyi, sebzeyi yıkayabilirsiniz. Burada pişirebilirsiniz. Burada da salata vesaire yemeklerinizi yapabilirsiniz. Benim ocağım tekli değil, biraz büyük. Ondan dolayı burayı ben şu an için ocak olarak kullanmıyorum. Burada yine malzeme taşıyorum. Buraya baharatlarımı küçük şişelerde sıvı yağ gibi maddelere koyuyorum. Bu üst kısmı komple yemek hazırlamak için kullanıyorum. Benim ocağım Orkamp'ın ikili ocağı. Ayaklarından dolayı da bayağı yüksek oluyor. Ondan dolayı şu an için üst kısımda pişirme işlemi yapamıyorum. Ocağımı yere kuruyorum. O şekilde yapıyorum. Yine tekli küçük ocaklar olanlar burada kullanabilir. Yani bu kapak kapandığı zaman ocak içeride kalıyor. Ekstra bir yer kaplamamış oluyor. Yani bu da bayağı sağlam, yani öyle ufak tefek rüzgarlardan kapanmaz. Normal dolap menteşe kısmı var. Ürün bu şekilde. Alacak olanlara tavsiye ederim. Ortalama kilosunu söylemiş miydim hatırlamıyorum ama boş hali ortalama 25 kilo. Satıcı arkadaşımızın da Instagram linkini açıklamalar kısmına eklerim. Destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kamp ürünleri, videoları gelmeye devam edecek. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.